Herkese merhaba. Sinegündem'in bu bölümünde sizlere yazarlar grevinden sonra patlak veren oyuncular grevinden bahsedeceğiz. Hollywood'da Senaristler Birliği'nin greviyle başlayan hareketlilik kolay kolay durulacak gibi gözükmüyor. Şimdi de 160 bin üyesi bulunan Oyuncular Birliği'nin ulusal kurulu greve gidilmesi konusunda bir yetki oylaması yaptı ve sonuçta grev kararı oy birliğiyle sendika yetkililerine verildi. Bu durumda yapımcılarla, stüdyolarla ve yayıncılarla yapılacak görüşmelerde taraflar arasında anlaşma sağlanamazsa Oyuncular Birliği'nin yöneticileri iş durdurma çağrısı yapabilecek. Bu hareketin işverenlerle müzakerelere girerken el güçlendirmek için bir taktik olduğu düşünülüyor. SAG-AFTRA, Oyuncular Birliği en son 2000 yılında 6 ay süren bir greve gitmişti. Bu sefer masada enflasyon, dijital platform tazminatları, uzun aralar veren ve artık daha kısa süren TV sezonları, yapay zeka konusunda hızla artan endişelerle ilgili birçok sorun var. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bırakın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.
Could go looking for it.
Will bring an end to the Senate.
Show me again. The power of the darkness.
The last day of the Republic!